Herkese merhaba. Bu incelemede son zamanlarda izleyiciyle buluşan Çok Aşk filmine odaklanacağım. Hasan Can Kaya'nın başrolünde yer aldığı ve senaryosunu yazdığı bu yapıt, romantizm ve komedinin karışımını sunmayı amaçlıyor. Ancak izleyici tepkileri ve genel değerlendirmeler filmle ilgili bir dizi olumsuz yönü ortaya koymakta. Hasan Can Kaya'nın doğallığı ve içten oyunculuğu, filmdeki belirgin olumsuzluklara rağmen öne çıkan unsurlardan biri. Coşkun karakterini canlandırma şekli, izleyiciyi duygusal anlarda yakalamayı başarıyor. Ancak bu olumlu öğelerin yanında filmde sıkça kullanılan küfürlü dil ve fenomen komedisi, izleyiciler arasında genel bir hayal kırıklığı yaratmış durumda. Filmin senaryosu bir dizi skeç gibi algılanabilir. Komedi ve romantizmin birbirine uymaması, izleyicinin filmi parçalanmış bir hikaye olarak değerlendirmesine neden oluyor. Bu durum, izleyicilerin filmle ilgili başlangıçtaki beklentilerini karşılayamadığına dair genel bir konsensüsü yansıtıyor. Özellikle estetik operasyon geçiren oyuncuların performansları eleştiri oklarının hedefi olmuş durumda. Büşra Pekin'in eski başarılarından uzaklaşması, karakterinin doğallığını kaybetmesi izleyiciler tarafından olumsuz bir şekilde değerlendiriliyor. Bu durum filmdeki karakterlerin izleyiciyle bağ kurma potansiyelini zayıflatıyor. Hasan Can Kaya'nın sosyal medya fenomenliği filmi geniş kitlelere ulaştırma çabası olarak düşünülebilir. Ancak izleyici tepkileri bu çabanın beklenen olumlu etkiyi yaratamadığı yönünde birleşiyor. Sosyal medya fenomenlerinin sinema dünyasındaki varlığı kimi zaman izleyiciyle sinerji yaratmakta zorluklar yaşayabiliyor. Sonuç olarak Çok Aşk filmi izleyiciler arasında genel bir olumsuzluk yaratmış gibi görünüyor. Küfürlü içerik ve fenomen komedisi özellikle ailelerin dikkat etmesi gereken bir içerik sunuyor. Film belirli bir izleyici kitlesine hitap edebilir ancak genel olarak beklentileri karşılamada başarısız olduğunu söylemek mümkün. Hasan Can Kaya'nın sosyal medya fenomenliği ve filmdeki performansı izleyiciler arasında birçok tartışmayı beraberinde getiriyor. Umarız ki gelecekteki projelerde bu eleştiriler dikkate alınır ve daha tutarlı ve başarılı işlere imza atılır. Bir sonraki film incelemesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.